Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Elçin Sangon'un yeni pozları. Özel hayatıyla gözlerden uzak yaşamasına rağmen sık sık sosyal medya hesabından paylaşım yapan oyuncu Elçin Sango köpeğiyle çektirdiği yeni pozlarını yayınladı. Ünlü oyuncuya kısa sürede binlerce beğeni ve yorum yağdı. Elçin Sango yaklaşık 10 yıldır aşk yaşadığı Yunus Özdikenle uzun bir aradan sonra ülkes geçtiğimiz sene el ele görüntülenmişti. Neşeli halleriyle dikkat çeken çiftten sohbet edildi. Dişçiye gidiyoruz. Randevuya çok geç kaldık. Başka bir zaman konuşuruz diye konuştular.